Ya.
Dostum ben sana en başından beri ne diyorum? Ben görev adamıyım. Bana görev ver yapayım diyorum amına koyayım.
Ben sana sık dediğimde kafasına sıkacaksın.
Vur şunu.
Lan ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz?
Ya.
Gerçekten.
Tamam haklısın biraderim de ya. Ne bileyim ben camdan atladıysam atlayacağım mı amına koyayım iple.
Evet.
Suya atla, suya atla, siktir suya atla, suya atla, suya atla. Şu şeyi atla, aşağı atladı, aşağı atladı, aşağı atladı.
Ben görev adamıyım. Bana görev ver yapayım diyorum amına koyayım.